İnsan ömrünün sınırları, tıbbın ve bilimin en eski sorularından birisi. Bundan iki bin üç yüz yıl önce Platon ve Aristo bile uzun yaşamın sırlarını arıyordu. Ancak o zamanlar ellerinde sadece gözlem ve teoriler vardı. Bugün ise modern bilim bize bambaşka bir pencere açıyor. Son elli yılda dünyada çarpıcı bir değişim yaşandı. yüz yaşını aşan insan sayısı her on yılda bir ikiye katlanıyor. Bu artış tesadüf değil. Tıptaki gelişmeler, yaşam koşullarının iyileşmesi ve artan sağlık bilinci insan ömrünü uzatıyor. Ancak asıl soru şu: bazı insanlar neden diğerlerinden çok daha uzun yaşıyor? İşte İsveç'te yapılan ve bilim dünyasında çığır açan bir araştırma bu sorunun peşine düştü. Bu araştırma birkaç açıdan çok özel. Öncelikle bugüne kadar yapılmış en uzun süreli ve en kapsamlı yaşlanma çalışmalarından birisi. Tam otuz beş yıl boyunca kırk dört bin kişinin sağlık verileri düzenli olarak takip edilmiş. Araştırmanın bir diğer önemli özelliği katılımcıların çeşitliliği. Farklı sosyoekonomik gruplardan, farklı yaşam tarzlarına sahip insanlar dahil edilmiş. Sadece sağlıklı insanlar değil, kronik hastalığı olanlar da çalışmaya alınmış. Hatta huzur evinde yaşayanlar da araştırmaya dahil edilmiş. Bu çeşitlilik sonuçların güvenilirliğini arttırıyor. bin dokuz yüz yetmişlerden günümüze kadar insanların sağlık verilerinin düzenli olarak takip edildiği bu çalışmada otuz beş yılın sonunda ortaya çıkan tablo çarpıcı. kırk dört bin kişiden sadece bin iki yüz yirmi dördü, yani yüzde iki nokta yedisi yüz yaşına ulaşabilmiş. Bu yüz yaşına ulaşan grubun içerisindeki cinsiyet dağılımı ise erkekler için can sıkıcı olabilir. yüz yaşına ulaşan bin iki yüz yirmi dört kişi içerisinde kadınların oranı kaç biliyor musunuz? yüzde seksen beş. Yani kadınlar erkeklere göre çok daha yüksek oranda yüz yaşına ulaşmayı başarmış. Peki bu araştırma neden bu kadar önemli? Çünkü ilk kez uzun yaşamın ipuçlarını bu kadar net görebiliyoruz. Araştırmacılar rutin kan testlerinde baktırdığımız on iki farklı değeri incelemiş. Bu değerler vücudumuzun nasıl çalıştığını gösteren biyobelirteçler. Yani vücudumuzun bize gönderdiği sinyaller gibi düşünebilirsiniz bunları. Yani aslında bizim de hastanede rutin kontrollerde bakılan o kan değerlerimiz var ya, işte onları takip ederek yüz yaşına ulaşma şansımızı da takip edebiliriz. Peki hangi değerler hayati? yüz yaşına ulaşanlarda hangi değerler özellikle öne çıkmış? Hadi gelin bakalım. yüz yaşına ulaşanların kan değerlerinde ilginç bir örüntü karşımıza çıkıyor. Asıl şaşırtıcı olan şu, bu değerler daha altmışlı yaşlardan itibaren uzun yaşayacak insanları işaret etmeye başlıyor. Özellikle üç değer öne çıkıyor. Kan şekeri, ürik asit ve kreatinin.
Bu üç değerin hikayesi uzun yaşamın sırlarını anlamamıza yardımcı oluyor. Bu araştırmada öne çıkan ilk değer kan şekeri. Vücudumuzun enerji metabolizmasının temel göstergesi olan kan şekeri aslında yaşam kalitemizi belirleyen en önemli faktörlerden birisi. Her yediğimiz besin bir şekilde kan şekerimizi etkiliyor. Normalde vücudumuz pankreastan salgılanan insülin hormonu sayesinde kan şekerini sıkı bir kontrol altında tutuyor. Araştırma gösteriyor ki yüz yaşına ulaşanların vücudu bu kontrolü hiç kaybetmemiş. Şöyle ki kan şekeri değerleri hakkında konuşurken sizin de duyduğunuz birkaç önemli eşik vardır. Normal açlık kan şekeri ki yetmiş ila yüz miligram arasındadır. Prediyabet yani şeker hastalığı riski değeri yüz ila yüz yirmi beş arası, diyabet tanısının konulduğu değer ise yüz yirmi altı ve üzeridir. Araştırmada ortaya çıkan ilginç nokta şu. yüz yaşına ulaşan insanların kan şekeri değerleri altmışlı yaşlarından itibaren sadece açlık durumunda değil, gün içinde bile genellikle yüz yirmi miligramın altında. Bu çok önemli çünkü normalde yemek sonrası kan şekerimiz yüz kırk ila yüz seksen miligrama kadar çıkabilir. Yani bu insanların vücudu kan şekerini iki açıdan çok iyi kontrol ediyor. Açlık kan şekerleri her zaman normal sınırlarda ve yemek sonrası kan şekeri yükselmeleri bile çok kontrollü. Bu nasıl mümkün oluyor? İşin sırrı insülin hormonunun çok verimli çalışmasında. İnsülin kan şekerini hücrelerin içine sokan bir anahtar gibi çalışır. Bu insanlarda insülin sistemi o kadar etkili çalışıyor ki yedikleri besinler hızla enerjiye dönüşüyor ve kan şekeri hiçbir zaman tehlikeli seviyelere çıkmıyor. Günümüzde birçok insanda elli altmış yaşlarından sonra insülin direnci gelişmeye başlıyor. Yani vücut insülini eskisi kadar etkili kullanamıyor. Ama yüz yaşına ulaşan insanlarda bu sorun görülmüyor. Onların metabolizması yarım asır boyunca genç bir insanınki gibi çalışmaya devam ediyor. İkinci kritik değer olan ürik asit. Vücudumuzun protein metabolizmasının bir göstergesi. Ürik asit seviyesi aslında vücudumuzdaki iltihaplanma düzeyinin de bir işareti. Araştırmada çarpıcı bir fark ortaya çıkmış. En düşük ürik asit grubunda yüz yaşına ulaşma oranı yüzde dört iken en yüksek grupta bu oran yüzde bir buçuğa düşüyor. Yani ciddi bir fark var ortada ve bu fark bize çok şey anlatıyor. Çünkü araştırmada yüz yaşına ulaşanların ürik asit değerleri genellikle dört ila altı miligram aralığında seyretmiş. Bu özellikle önemli. Çünkü günümüzde birçok insanda yaşla birlikte ürik asit seviyeleri yükseliyor ve altı nokta sekiz miligram üzerine çıktığında gut hastalığı riski ortaya çıkıyor. Yani uzun yaşayanlar üst sınıra hiç yaklaşmamışlar. Değerleri hep orta alt seviyelerde kalmış. Bu da vücutlarındaki iltihaplanma düzeyinin sürekli düşük seyrettiğini gösteriyor. Üçüncü önemli değer olan kreatinin ise böbrek sağlığımızın bir göstergesi.
Ancak sadece böbrekler değil, aynı zamanda kas kütlemiz ve protein metabolizmamız hakkında da bilgi veriyor. Normal kreatinin referans aralığı erkeklerde sıfır nokta yedi ila bir nokta iki miligram, kadınlarda sıfır nokta beş ila sıfır nokta dokuz miligram. Araştırmaya göre yüz yaşına ulaşanların kreatinin değerleri genellikle sıfır nokta sekiz ila bir miligram aralığında seyretmiş. Ve çok önemli bir bulgu olarak neredeyse hiçbirinde bir nokta yirmi beş miligram üzerine çıkmamış. Bu neden önemli? Çünkü yaşla birlikte genellikle kreatinin değerleri yükselme eğilimindedir. Bunun iki temel nedeni var. Böbrek fonksiyonlarının yaşla birlikte azalması ve kas kütlesinin kaybı. Ancak yüz yaşına ulaşan kişilerde kreatinin değerlerinin bu kadar stabil kalması onların böbrek fonksiyonlarını çok iyi koruduklarını, kas kütlelerini daha iyi muhafaza ettiklerini, protein metabolizmalarının daha verimli çalıştığını gösteriyor. Ve bu üç değerin ortak bir özelliği var. Hepsi yaşam tarzımızdan doğrudan etkileniyor. Beslenme alışkanlıklarımız, fiziksel aktivite düzeyimiz, uyku kalitemiz ve stres yönetimimiz bu değerleri şekillendiriyor. Yani uzun yaşamın sırrı genetik şanstan çok yıllar içerisinde kurduğumuz yaşam dengesiyle ilgili. Araştırmanın en umut verici yanlarından biri de o zaten. Bu değerlerin çoğunu kontrol edebiliyoruz. Örneğin kan şekerimizi dengede tutmak için beslenme düzenimizi ayarlayabilir. Düzenli egzersiz yapabilir ve kilomuzu kontrol edebiliriz. Ürik asit için protein tüketimimizi dengeleyebilir. Su tüketimimizi arttırabilir ve alkol tüketimimizi sınırlayabiliriz. Ama tabii madalyonun diğer tarafına da bakmak lazım. Çünkü uzun yaşamın bir de çok önemli genetik boyutu var. Araştırmalara göre altmış yaş sonrası yaşam süresindeki farklılıkların yaklaşık yüzde yirmi beş ila otuz ikisi genetik faktörlerle açıklanıyor. Bu sandığımızdan daha yüksek bir oran. En çarpıcı genetik bulgulardan birisi insülin I G F bir yolağında yer alan genlerle ilgili. Özellikle F O X O üç A adı verilen gen uzun yaşamla güçlü bir ilişki gösteriyor. Bu gen adeta bir orkestra şefi gibi. Vücudumuzdaki pek çok yaşlanma sürecini yönetiyor. Dünya genelinde yedi farklı popülasyonda yapılan araştırmalar bu genin bazı varyantlarının uzun yaşamla ilişkili olduğunu gösterdi. Peki F O X O üç A geni neden bu kadar önemli? Çünkü bu gen hücrelerin strese karşı direncini artırıyor, D N A onarımını düzenliyor ve metabolizmayı kontrol ediyor. Yani bir anlamda vücudumuzun bakım onarım sisteminin önemli bir parçası. Japonya'da yapılan bir araştırmada bu genin belirli varyantlarını taşıyan insanların sadece daha uzun yaşamadığı, aynı zamanda kanser ve kalp hastalıkları gibi yaşa bağlı hastalıklara da daha az yakalandığını ortaya çıkardı. Ama tek başrol oyuncusu bu gen değil. A P O E geni de uzun yaşamla ilişkili olduğu en çok doğrulanmış genlerden birisi. Bu gen kolesterol metabolizmasında çok önemli bir rol oynuyor.
ApoE'nin bazı varyantları Alzheimer hastalığı riskini arttırırken bazıları koruyucu etki gösteriyor. yüz yaşını aşan insanlarda ApoE geninin koruyucu varyantlarına daha sık rastlanıyor. İlginç olan şu ki bu genetik faktörler tek başlarına çalışmıyor. Kan değerlerinde gördüğümüz o hassas denge aslında genetik yapımızla yaşam tarzımızın kesiştiği noktada buluşuyor. Örneğin F O X O üç A geninin etkisi beslenme alışkanlıklarımız ve fiziksel aktivitemizle yakından ilişkili. Bu da bize gösteriyor ki uzun yaşam sadece genetik bir piyango değil. Genlerimizin potansiyelini nasıl kullandığımızla da alakalı. Peki bütün bu bilimsel bulgular bize ne anlatıyor? Nasıl bir yol haritası çizebiliriz? İşin en güzel yanı, araştırmalar bize uzun ve sağlıklı bir yaşam için somut ipuçları sunuyor. Öncelikle metabolik sağlığımız sandığımızdan çok daha önemli. Vücudumuz özellikle kan şekeri konusunda inanılmaz hassas bir dengeye ihtiyaç duyuyor. yüz yaşına ulaşanların kan şekeri bahsettiğimiz gibi hiçbir zaman yüz yirmi miligramı geçmemiş. Bu değer günümüzde diyabet tanısı için kullanılan yüz yirmi altı miligram sınırının altında. Yani aslında normal kabul ettiğimiz değerler bile optimal değil. Bu dengeyi sağlamak içinse öğünlerimizi düzenli hale getirebiliriz. Rafine şeker ve beyaz un içeren besinleri sınırlayabiliriz. Her öğünde protein, sağlıklı yağ ve lif içeren besinler tüketebiliriz. Ve belki de en önemlisi düzenli fiziksel aktivite. Çünkü egzersiz insülin duyarlılığını arttırmanın en etkili yollarından birisi. İkinci kritik nokta vücudumuzdaki iltihaplanma düzeyi. Ürik asit seviyesinin düşük olması uzun yaşayanların ortak özelliklerinden. Bunu başarmak için de kırmızı et tüketimini sınırlandırmak gerekiyor. Bol su içmek ve alkol tüketimini minimize etmek. Antioksidan açısından zengin yeşil çaylar içmekse bu konuda çok yardımcı oluyor. Üçüncü önemli faktör genetik yapımızla yaşam tarzımız arasındaki etkileşim. F O X O üç A gibi uzun yaşamla ilişkili genlerin aktivitesi yaşam tarzı seçimlerimizden etkileniyor. Bu genlerin olumlu etkilerini maksimize etmek için ne yapabiliriz? Düzenli uyku çok önemli. Stres yönetimi kritik. Burada meditasyon ya da yoga gibi pratikler faydalı olabilir. Ve belki de en önemlisi sosyal bağlantılarımızı güçlü tutmak. Tüm bu bilgilerin ışığında uzun ve sağlıklı bir yaşamın sırrı aslında çok da gizemli değil. Düzenli sağlık kontrolleri yaptırın ve kan değerlerinizi takip edin. Ama daha da önemlisi bu değerleri optimal aralıkta tutacak yaşam tarzı alışkanlıkları geliştirin. Çünkü araştırmalar gösteriyor ki uzun yaşam bir maraton ve bu maratonda başarılı olmak için genetik potansiyelimizi yaşam tarzı seçimlerimizle desteklememiz gerekiyor. Belki de en önemli mesaj şu: yüz yaşına ulaşmak artık bir hayal değil. Bilim bize yolu gösteriyor. Gerisi bizim elimizde. Ve her zaman olduğu gibi tekrar görüşene dek iyi ki varsınız. Sevgiler.